Yeni genelge kapsamında denetimler sıkılaştırıldı. İçişleri Bakanlığı tarafından 81 il valiliğine gönderilen yeni genelge kapsamında 26, 27, 28, 29 Kasım 2020 tarihlerinde tüm il ve ilçelerde vali ve kaymakamların koordinasyonunda başta pazar yerleri, toplu ulaşım araçları ve alışveriş merkezleri olmak üzere vatandaşların kalabalık şekilde bulunabildiği yerlere yönelik yoğunlaştırılmış denetimler yapılacağı belirtildi. Edirne'de yerli ve yabancı birçok turistin uğrak noktası olan Saraçlar Caddesi'nde de ekipler denetim gerçekleştirdi. Denetimlerde Edirnelilerin maske kuralına uyduğu görüldü. Ekipler ilk önce trafiğe kapalı Saraçlar Caddesi'nde denetim gerçekleştirdi. Cadde boyunca uyarılarda bulunan ekipler, yemek yiyen vatandaşları ve sosyal mesafeye uymayan vatandaşları uyardı.
Paket satış yapıyoruz. Mesela müşteri alıyor, geliyor, burada yemek istiyor. Yasak mı? Tamam. Ama bilelim de ona göre biz de insanları ona göre yönlendirelim. Evet.
Evet arkadaşlar, 1,5 metre sosyal mesafe kuralımız var. Bir ayrılın. Sırayı düzenleyin. Hanımefendi, hemen uyarırsanız kurallara uyması konusunda. Tamam.
Daha sonra Tarihi Ali Paşa Çarşısı'nda da denetim gerçekleştiren ekipler, maskesini doğru takmayan vatandaşlara uyarılarda bulundu.
Tamam kuzum, tamam. Öyle yaparız. Tamam kuzum, tamam.
4 gün boyunca denetimlerin sıkılaştırılacağının belirtildiği genelgede şu ifadelere de yer verildi. Genelgede toplu ulaşımlarda araçlardaki yolcu kapasitesinin HES kodu ibrazı, maske takma zorunluluğu ve araç içerisinde hijyen tedbirlerinin alınıp alınmadığının denetleneceği, pazar yeri ve alışveriş merkezlerinin de denetleneceği valiliklere gönderilen genelgede yer aldı. Gerçekleştirilen denetimlerin ise sıkılaştırılarak devam edeceği belirtildi.